Berke selam.
Selam Gökhan'cığım.
Bugün yine bir tanıyalım ama farklı bir içerik.
Evet, çok farklı bir içerik. Branş olarak bir kere farklı. Basketbol, voleybol dedik. Şimdi futbol diyeceğiz. Ee, rakibimiz Evet, yani Uluslar Ligi'nde zaten C grubunda olmamız, gerçi Hamit Altıntop dedi, e, demek ki yerimiz burasıymış diye, ama bizim çok alışık olduğumuz bir şey değil.
Ama pek de bilmediğimiz bir takım özelinde.
Litvanya ve Faroe Adaları gibi takımlarla karşılaşıyoruz. Faroe Adaları'nı mağlup ettik dört sıfır. Şimdi rakip Litvanya. E, Litvanya'nın da tabii ki yenilgiyle başladılar.
Onlar da yenilgiyle başladı.
Litvanya'da spor dedim akla her zaman biliyorsun futbol gelir. Öncelikle <laughs> demeyeceğim tabii ki.
Basketbol olmasın o?
Evet. Yani kış sporları ve basketbolla daha fazla odaklanan bir takım Litvanya. Ee,
Aslında bir dönem olimpik başarılı yüzücüleri de oldu. Ruta Meilutyte de aklıma ilk gelen örnek.
evet. Doğru. Ee, ekleme yaptığın için <laughs> teşekkür ederim bu noktada. Ama futbolda da zaman zaman böyle bir şeyler yapmaya çalıştılar Litvanya. Şu anda tabii en iyi dönemini yaşamıyorlar ve şöyle de bir enteresan bilgi var. Aslında bu beni şaşırtan bir şey oldu araştırmaya başladığımda. İlk kez karşı karşıya geliyoruz Litvanya ile A takım düzeyinde.
Ama bu biraz tabii Sovyetler Birliği'nin dağılması sonucu oluşan ülkelerden biri olması da kaynaklı.
Evet. İlk ayrılan, bağımsızlığını ilan eden de ülkedir bu arada Litvanya, Sovyetler Birliği'nden bin dokuz yüz doksan yılında. Ama Sovyetler Birliği'nden kopup da karşı karşıya geldiğimiz çok ülke var.
Doğru.
Yani o süreçte hatta Yugoslavya'dan kopanlarla bile hepsiyle oynamışızdır düşündüğümde.
Ama tabii milli takımlar seviyesinde ilk defa karşılaşsak da daha önce kulüp takımlar üzerinde karşılaştığımız bir ülke.
Evet. Avrupa kupalarında Litvanya temsilcileriyle karşı karşıya geldik.
Çok da hoşlanmadığımız Intertoto Kupası.
Intertoto Kupası. Aslında Intertoto Kupası'nda da zaman zaman bazı temsilcilerimiz iyi işler yapmıştı, hatırlarsın.
Evet.
İki kez iki takımımız Litvanya takımlarıyla karşı karşıya geldi daha önce Intertoto'da. Bir tanesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında Samsunspor Kaunas'la karşılaştı ve e, o zaman grup mücadelesi
Grup mücadelesi olduğu için format o zamanlarda sadece tek maç üzerinden olduğu için grupta her takım birbiriyle bir maç yapıyordu.
hı hı. bir sıfır Samsunspor Litvanya deplasmanından galip gelmeyi başarmıştı ki şanslı bir dönemde oynamış çünkü yaz aylarına denk gelmiş.
E tabii. <laughs>
Litvanya'da yaz ayında oynamak biliyorsun her zaman bir avantajdır.
Bir avantaj, iklim avantajı.
İkinci kez Kocaeli Spor bir Litvanya takımıyla karşı karşıya geldi iki bin yılında.
Bu sefer eşleşme ama yani ikili maç.
Evet, çift maç, iki ayaklı e, oynandı karşılaşma. E, Kocaeli'de Atlantas Kocaeli Spor'u mağlup etti. Kocaeli Spor da Atlantas'ı Litvanya'da mağlup etti. İki maçta bir sıfırlık sonuçlarla sonuçlanmıştı.
Ve sonrasında
Sonrasında penaltılarda ne yazık ki yüzümüz gülmedi. beşte beş penaltı e, isabeti sağlamış Litvanyalılar.
e, Kocaelispor'da bir penaltı kaçırmış demek.
Litvanya'ya penaltı yapmayalım hocam demek ki bak Litvanyalılar iyi penaltı kullanıyor diyebiliriz.
Tehlikeliler. Tehlikeliler. Zaten bizim de çok iyi olduğumuz alanlar değil o noktalar.
Duran toplar genel anlamda bizim çok iyi olduğumuz alanlar değil.
Tabii. Evet. Başımızın ağrıtan bölümlerden biri futbolda.
Ki Litvanya aslında duran topta da dikkat etmek lazım. Çünkü forveti bir doksan, e, savunmacıları yine aynı şekilde uzun boylu. Oraya e, geliriz de e, şimdi.
Uzun boylu demişken bana kaleci olarak da uzun boylu bir ekol hatırlatıyor. Çocukluğumdan Galatasaray formasıyla Stauche'yi hatırlıyorum. Bu arada kısa bir ben de yani böyle bakınırken program öncesi biraz hafızamı tazelemek için Stauche'nin kariyerine bir baktım.
Hı hı.
Galatasaray'a Spartak Moskova'dan transfer olduğunu biliyordum ama Galatasaray'ın yeni formatıyla Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünü attığı kaleci olduğunu bilmiyordum.
Aslında bu çok güzel bir bilgi Gökhan. Yani burada yeni formatta ilk gol. Enteresan yani, çok güzel bir bilgi vermiş oldun bize.
Sonrasında bir sezonda Galatasaray'da onu, onu hatırlıyorum Galatasaray dönemi çocukluğumda.
Teşekkür ederim.
Sonrasında Galatasaray'dan kiralık olarak Karşıyaka'ya gitmişti. Bir de sanırım Sarıyer forması giymiş.
Evet. E tabii kalecilerden devam edeceksek o zaman.
Yakın dönemden hatırladığımız bir sima daha var tabii.
Karcemarskas var. O da ülkemizde iyi hatırlanan bir kaleci olduğunu düşünüyorum ben e, belli noktada.
Ki Staucho'ya göre daha uzun süre kaldı zaten.
Kesinlikle öyle ve hani hatır, Osmanlıspor'da daha sonra da forma giydi Gaziantepspor'un ardından.
Gaziantep'ten sonra evet doğru.
E, çok kısa kalmadı bizde ve önemli işler yaptı yani Litvanyalı kaleciler. Şu anda mevcut takımın kalecisi de yılların deneyimi, tecrübeli kaleci Ernestas Şetkus. O da iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Sivasspor'da bir sezon forma giydi. Tabii Gökhan o dönem çok parlak olmadı Şetkus ve Sivasspor için diyebiliriz herhalde.
Muhtemelen bu nedenle benim de aklımda pek yer etmemiş. Bakınırken fark ettim. Küme düştüğü sezon Sivasspor forması giymiş.
Yani e, Şetkus'u çok iyi hatırlamıyor olabilir <laughs> Türk izleyiciler ama otuz altı yaşında yıllardır da Litvanya milli takımında forma giyiyor. Muhtemelen milli takımımıza karşı da o forma giyecek. Çünkü son Dünya Kupası elemelerinde de altı maçta kaleyi Şetkus korudu. Yine alıştığımız gibi Litvanyalı bir, yani fiziksel olarak e, alıştığımız Litvanya kalecilerden bir tanesi, uzun boylu, iri bir kaleci.
Uzun boylu bir kaleci örneği.
Yan toplarda e, başarılı bir kaleci olduğunu söyleyebiliriz. Biraz istersen şey yapalım. Yani Litvanya dediğim gibi otuz ikinci sıraya kadar yükseldi FIFA sıralamasında daha önce.
Bu hangi döneme tekabül ediyor?
O işte iki bin sekiz yılında yükseldiler. iki bin altı iki bin on arası başarılı bir dönemi var Litvanya'nın. Hem Euro iki bin sekiz elemelerinde hem de iki bin on Dünya Kupası elemelerinde aslında iyi işler yaptılar. İki kez grupta Dünya Kupası elemelerinde on iki puan, Avrupa Şampiyonası elemelerinde de on altı puan topladılar ki aslında bu Litvanya adına bir rekor anlamına geliyor. on kez de Baltık Kupası'nı kazandılar. Yani Baltık Kupası deyip de geçmemek lazım. Oradan arkadan bakıyorum gördüğünü ama <laughs> e, görüyorum baktığını, gülümsediğini. E, en eski milli takım organizasyonlarından bir tanesi Baltık Kupası. E, tabii ki Baltık ülkeleriyle karşı karşıya geliyorlar.
Burada biraz coğrafi avantajları da olmuş.
Coğrafya hatta iki kez Finlandiya konuk oluyor bu arada e, bu kupaya. Ama en sonuncusu iki bin onda olmak üzere on kez Litvanya e, Baltık Kupası'nı e, altın madalyayla tamamlamış bir ülke. E, o coğrafyanın en başarılı <laughs> ikinci takımı üç ülke arasından böyle de bir avantajları olduğunu söyleyebiliriz.
<laughs> Peki bu an şampiyonluk kaç yıldız ediyor?
İki. <laughs> İki yıldız ediyor diyebilirim. Ee, peki şimdi son döneme geleceğiz. Çok sık teknik direktör değişikliği olan bir takım haline geldi Litvanya. iki bin üç iki bin sekiz arası son yıllarda, iki binli yıllarda belki en uzun süre çalışan Louis Binskas var. Ve onun yönetiminde Litvanya bahsettiğimiz gibi iki bin sekiz Avrupa Kupası elemelerinde önemli bir performans elde etti. elli maça çıktı ki bu da aslında en çok maça çıkan teknik direktör yapıyor onu. Onun ardından bir yabancı teknik adam geldi. Yani Litvanya aslında futbolda bir atılım denemiş diyebilir miyiz sevgili Gökhan?
Neden olmasın?
Ee, Jose Couceiro geldi takımın başına.
Ki kendisi Türk spor severlerin çok aşina olduğu bir isim. Bir dönem Gaziantepspor'da da çalışmıştı ki zaten Karcemarskas da Türkiye'ye getiren isim kendisi.
Yani aslında hocaların böyle kısa dönem geldiği ülkelerde getirdiği oyuncular bazen e, çok ciddi etkiler yaratabiliyor. Bu yakın dönemde Süper Lig'e e, Romanya'dan mesela çok oyuncu geliyor.
Evet ama onların çoğunu pek iyi hatırlamıyoruz.
Belki <laughs> yok, iyi hatırlayacaklarımız da var bence.
Muhakkak.
Şimdi devamında bu sezona baktığımızda, yani geçtiğimiz iki seneye daha doğrusu baktığımızda başarılı bir Litvanya takımı yok. iki bin yirmi bir takvim yılının içinde sadece bir galibiyet alabildiler. O da Bulgaristan'a karşı. E, dolayısıyla ki onlar da düşüş yaşayan bir takım.
Ki onlar da düşüş yaşayan bir ülke.
Doğru söyledin. Ve bu süreç içinde Dünya Kupası elemelerinde, yani Katar'a katılım yolunda üç kez aslında değişikliğe gitmiş oldular. Valdas Urbonas'la başladılar Dünya Kupası elemelerine. Razanauskas geldi. üç maç kalabildi. Tekrar yollar ayrıldı. Şimdi de Ivanauskas takımın teknik direktörlüğünü yapıyor. dokuz maçta iki galibiyet alabildi. Yani iki yılda bir hoca değişikliği ortalama olarak, ama aslında son dönemde iyice sıklaşmış durumda. Son dört teknik adamları Litvanyalı. Biraz Litvanya futbolunun aslında düşüşte olduğunu söyleyebiliriz.
Ve içe kapandığını da söyleyebiliriz.
İçe kapandığını da söyleyebiliriz. Öne çıkan oyunculara gidelim istersen.
Yurt dışında oynayanlar mesela.
Yurt dışında oynayan oyuncuları var. Stoper ikilisi aslında göze çarpıyor. Genç bir ikili var stoperde. İkisi de yurt dışında oynuyor. Şatkus ve Edgaras Utkus ikilisi. Biri Nürnberg ikide forma giyiyor, giydi geçtiğimiz sezon. Diğeri ise e, Cercle Brugge'da.
Cercle Bruges.
Teşekkür ederim hatırlattığın için. Ki Utkus da bu sezon üç gol kaydetti. Yine aslında biraz klişeye giriyor belki ama fiziksel olarak güçlü iki stoperden bahsediyoruz. Göze çarpan için isimler bunlar savunmada. iki genç isim yurt dışında forma giyiyor ve hücumda tabii ki hepimizin yakından tanıdığı Arvydas Novikovas var. Gökhan, neler söylemek istersin?
Erzurumspor'dan dolayı tabii ki.
Erzurumspor herhalde o sezon küme düşerken de en çok öne çıkan oyuncu, akılda kalıcı bir performans vardı.
Akılda kalıcı bir performansı vardı. Ben en azından benim simamda yer etmiş.
Kesinlikle benim için de öyle. Yani dikkat etmemiz gereken oyuncuların başında Novikovas geliyor. Ee, yakından da tanıyoruz aslında Novikovas'ı. Önümüzdeki sezonda <laughs> evet.
Buradan Stefan Kuntz'a da gerekli uyarıları yapmış olalım.
Ee, önümüzdeki sezonda Samsunspor'da forma giyecek Novikovas ki bence Süper Lig seviyesinde de bir oyuncu. Yani e, özellikle rotasyonda var olabilir. Topla birlikte iyi işler yapabilen, şut tehdidi olan bir oyuncu. Yani biz belki böyle biraz fazlaca yüklenmeye çalışırken ki bu tarz maçları hatırlarsın milli takımda. Belki e, Vodafone Park'ta oynadığımız Karadağ maçı da buna bir örnek olabilir.
Yok, ben biraz yine bir Baltık ekolünden dolayı herhalde aklıma daha çok daha da geçmişten bir Letonya örneği geliyor.
<laughs> Çek bir Letonya şeklinde.
Evet.
Dikkat etmek lazım. E, hücumcularına göz atalım istersen. Yani Novikovas'tan başladık aslında hücumculara. Şimdi golcülere bakalım. Leokzemis, Klimavicius, Kurujikas üçlüsü var. Leoksemis bunların arasında aslında en tecrübeli olan, otuz yaşında ama çok parlak bir e, milli takım kariyeri yok Leoksemis'in. Klimavicius Lüksemburg maçında ilk on birde başlayan oyuncu. E, genç bir oyuncu, yirmi bir yaşında ve Litvanya Ligi'nde Hegelmann'da forma giyiyor. bir doksan bir boyunda. Yani Novikovas'la bu ikili arasında aslında oluşacak pas trafiği belki de ya da özellikle ceza sahasında yapılan ortalarla herhalde etkili olmaya çalışacaklardır bize karşı. Çünkü çok fazla belki karambol kovalayacaklar.
Belki de karambol kovalayacaklar.
Çok fazla topla birlikte hareket edip çok fazla pas yapıp bizi zorlayacaklarını düşünmüyorum. Ama fiziksel açıdan öncelikle duran toplara, devamında da Novikovas üzerinden gelecek hücumlara dikkat etmek lazım. Son bir bilgi paylaşayım. Aslında Novikovas'la ilgili de şunu söyleyecektim. Buradan bağlayayım. Milli takımlar tarihinin en golcü üçüncü oyuncusu oldu. Bizim de tanıdığımız Arvydas Novikovas. Litvanya milli takım formasıyla on iki golle en çok gol atan üçüncü oyuncu.
Peki milyonlarca yürek akıllarda tek bir soru.
En çok
En golcü oyuncuları kim?
en çok gol <laughs> En golcü oyuncuları Thomas Danilevicius. O da on dokuz gol kaydetti milli takımla. Şu anda da ülkenin federasyon başkanı, Futbol Federasyonu Başkanı. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on iki yılları arasında forma giymişti. Şu anda da federasyon başkanlığı yapıyor. Bence iyi bir örnek. Herhalde deneyimleriyle birlikte milli takıma ya da Litvanya futboluna daha çok şey katacaktır.
Umarım gelecek yıllarda ülkemizde de benzer örnekler. Belki Nuri Şahin ileride, kim bilir.
Yani milli takımda bir golü olan en azından belki bir <laughs> federasyon başkanı görebiliriz ileride. Yani on dokuzuna ihtiyaç yok da en azından bir tane olsa.
O da bir başlangıç tabii, öyle bakmak lazım.
Başlangıç muhakkak, aynen öyle. Şimdi Litvanya'yı anlattık. Futbolu çok yükselişte değil Litvanya'nın, düşüşte, bizim de düşüşte olduğu için C grubundayız zaten.
Ki zaten o yüzden C grubundayız.
Ama C grubunda iyi bir performansla dileyelim ki milli takımımızda özellikle çok klasik olacak ama yeni bir jenerasyon yavaş yavaş geliyor. E artık Cengiz'i görüyoruz. Hakan'ı takımın lideri görüyoruz. Aslında insanların bir dönem tepki gösterdiği isimlerden de arınmış bir milli takım var. Salı günü yirmi bir kırk beşte milli takımımız Litvanya ile karşı karşıya gelecek. Şunu da hatırlatalım. Maçtan önce ve maçtan sonra Futbol Center'la canlı yayınlarla maç önünü ve maçtan sonra yaşananları konuşacağız. Sports T V'de bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
O halde ağzına sağlık Berkeciğim.
Gökhan, sana da teşekkür ediyorum.
Bu aktardığım bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere.